Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aloe veralarımın toprağını değiştireceğim. Şöyle doğaya geldim. Ağaç diplerinden, o çürümüş yaprakların topraklaşmış hallerinden toprak alacağım arkadaşlar. Şöyle hemen biraz ben buldum, ayarladım. Biraz da size göstereyim. Şöyle bir poşete toparladım arkadaşlar. Şöyle şunu da göstereyim. Evet, gördüğümüz gibi böyle bir toprak. Şöyle ağaç diplerinden şöyle hemen şu kaba şeyi alıyoruz arkadaşlar, üzerinden toprağını. Şöyle o üzerindeki böyle gübrelenmiş, gübreleşmeye geçmiş artık bu toprağı ben çiçeklerimi bu topraklara dikiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle de göstereyim. Biraz toparladım. Gördüğünüz gibi puf puf bir toprak. Şöyle daha uzaktan göstereyim. Bunları poşete dolduracağım ve eve götürüp çiçeklerimi bunlara dikiyorum. Bütün çiçeklerime dikiyorum arkadaşlar. Ben bu toprağı bütün çiçeklerime dikiyorum. Çünkü bu toprak hem gübre yerine geçiyor hem de kabarık oluyor. Böyle de bu arada tesbih ağacının dip taraflarından aldım ben. Şöyle de tohumları var. Evet, bunları poşetlere doldurup evimize götüreceğiz. Ve aloe vera dikimine başlayacağım arkadaşlar. Böyle poşetlere doldurup evimize götürelim. Evet arkadaşlar, toprağımızı aldık geldik. Size de gösterdim az önce nasıl yerden toprak aldığımı. Dağa, ormana gittiğimde de çam diplerinden öyle toprakları seçiyorum. Şöyle puf puf o küfleşmiş, çürümüş yaprakların toprak haline dönmüş hallerini onlardan alıyorum arkadaşlar. Toprağın tabanına inmiyoruz. Sert toprak almıyoruz arkadaşlar. O sert toprak çiçeklerimizin köklerini sıkıyor ve geliştirmiyor. Evet, bu çiçeğimin, zavallı aloe veramın çok geç kalmış bakımını yapıyorum ben şimdi. Geçen yıl yapacaktım arkadaşlar. Geçen yıl toprak bulsam saksı ayarlayamadım. Saksı ayarlasam toprak ayarlayamadım. O yüzden kaldı. Malum yazları da Afyon'a gidiyorum ben. Sürekli takipçilerim bilir. Afyon'a gidince ilgilenemedim arkadaşlar çiçeklerimle. Birazı kurumaya yön almış. Onları geldim iyileştireyim derken menekşelerim vardı. Balkon çiçeklerimde kalonşolarım var. Çok çeşitli çiçeklerim var balkonlarımda. Hemen hemen iki balkonumda çiçek dolu.
Gördüğünüz gibi biraz da kurumaya yön almış yaprakları. Ve ben bunların bakımını geciktirdim arkadaşlar aloe veramı. Yani millet böyle aloe vera bulamıyor. Benim de buldum da bunuyor mu diyeyim artık. Ama hani seviyorum suyunu, ilgisini ihmal etmedim ama böyle bakımını ihmal ettim. Onun için şöyle ona da tabii en güzel saksıları aldım. Şöyle değerlendir. Şimdi en güzel saksılarda onu ödüllendireceğim inşallah. Evet, bu saksılarımı az önceki gösterdiğim topraklarımdan doldurup hemen bu aloe veralarımı da köklerinden ayıracağım arkadaşlar. Ama baya baya zor. Neredeyse toprağı gözükmüyor. Daha doğrusu toprak diye bir şey kalmamış. Şöyle evet, kurumaya başlamış. Çürümeye başlamış artık saksısı ve şuralardan da daha hala yavru çıkartmaya çalışıyor. Şimdi ben bunları şuradan açacağım. Bir keser yardımıyla aloe veramın köklerini incitmeden ve bu aloe veraları tek tek kökler haline getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi az önce çürüdü. Neredeyse elimden düşüp kırılacaktı şeyleri, aloe veramın yaprakları. Şöyle hemen bunları şöyle alalım. Şurayı açıp size göstermek istedim. Yavrum hala yavru çıkartayım diye uğraşıyor. Evet. Gördüğünüz gibi hala daha böyle minik minik yavru çıkartmaya çalışıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle alayım, daha yakından göstereyim. Evet, hemen kök kısımlarını ayıracağım şöyle. Canım ya, şuna bakar mısınız? Şurada. Şurada böyle hala yavru çıkartmaya çalışıyor. Her şeyin küçüğü çok şirinmiş ya. Çok tatlı, çok şirin. Evet, gördüğünüz gibi şöyle dip kısımlardan kuruyan yapraklar var. Onları bile değerlendiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı kalın, içi jel dolu yaprakları var. Ben hemen o şu kabından ayırdım. Şunu göstermek istedim size. Yavrum o kovanın içinde şöyle tıkış tepiş olmuş yaprakları gördüğünüz gibi o şeye göre kovanın tabanına <laughs> kenarına göre şekil almış. İnşallah yeni saksıya diktiğimde bunlar açılacak. Yavrum benim. Şöyle.
Kaç kök olduğunu da sayacağım arkadaşlar. Çok merak ediyorum çünkü. Şöyle kısım kısım irili büyüklü, ufaklı, şöyle irili ufaklı şöyle ayıracağım. Gördünüz mü? Şu bile yani yavru olmaya kalkmış şurada. Şurada minicik yavruları var. Evet. Çiçeğimin çok geç kalmış bakımı arkadaşlar. Yıllar önce, bundan nereden baksam 1-2 sene önce ben bakımını yapmam gerekiyordu aslında. Hadi dedim geçen sene yapayım dedim. Geçen sene illa bir engel bir şey çıktı. Bakımını yapamadım. Evet, şöyle ayıralım ayıralım. Gördüğünüz gibi minicik minicik yavrularla dolmuş.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada ben de buradayım.
Evet, benim prensesim de kenarda seyrediyor, izliyor beni. Ay, kırıldı.
Ay yazık.
Kırıldı ama tutar ya bu. Tutar.
Evet tutar ve arkadaşlar minnacık yavruları var.
Şöyle minicik de yavrusu var. Kök kısmında evet şurada yavruları var.
Şurada. Çok tatlı yavruları var.
Evet, bir yandan şöyle kök kısımlarını ayıklayalım, temizleyelim. Bir yandan da şöyle demet haline getireceğiz. Şöyle tane tane.
Büyüklerini bir yere, küçüklerini bir yere ayırıyoruz arkadaşlar.
Ve çok merak ediyorum kaç tane olduğunu sayacağım.
Kopmuyor arkadaşlar, çok zor kopuyor.
Evet, olsun. Onlar zaten toprağın tabanında kalacak.
Ve arkadaşlar bir tane yavru gördüm. O kutunun içinde, o saksının içinde o kadar şey sıkışmış ki kıvrım kıvrım olmuş artık. Bir tane yavrusu.
Az önce gösterdim.
Evet gördüm ben de. Kıvrım kıvrım olmuş, bükülmüş her yere. Yazık dedim yani. Yani anne biz de öyle bir yerde olsak yani biz de öyle oluruz.
Yani tıpkı insanlar nasılsa bitki deyip geçmeyelim arkadaşlar. Bunu daha önce bir videomda da paylaştım. Bilim adamları bitkiye cihaz bağlıyorlar.
Evet onu annem demişti, anlatmıştı.
Ve çiçeğin sahibi, bitkinin sahibi başında ağlıyor yanında. Ve bir frekans veriyor bitki. Ve sevinerekten, mutlu olaraktan hani bir sohbet ediyor, bir şeyler anlatıyor. Ayrı bir frekans veriyor. O beni çok etkiledi. Gerçekten de bu çiçekler ilgiyi, şefkati siz verdiğiniz sürece onlar da size o teşekkür amaçlı size böyle hem coşuyor hem Nasıl diyeyim, çiçek açıyorsa eğer çiçekleriyle size teşekkür ediyor. Eğer çiçek açmıyorsa da böyle yapraklarıyla coşaraktan size yavru vererekten teşekkür ediyor. Ama benim bu bitkim bana teşekkür etti. Hani saksısını ayıramadım ama ne kadar olmasa da suyunu, havasını hani ihmal etmedim. Şimdi ben de o bana nasıl böyle çoğaldı, teşekkürlerini gösterdiyse ben de ona şöyle durduk durduk ama durdu durdu ama turnayı gözünden vurdu diyeyim. En güzel saksılar aldım. Şöyle gittim, üşenmedim. Böyle prenseslerime güzelce saksılar aldım. İnşallah bundan sonra daha iyi olacaklar. Daha güzel olacaklar.
Ve arkadaşlar bak şurada bir tane yavru var. O da saksının içinde şey olmuş sanırım.
Ay canım benim ya.
Sıkışmış ve şuraları çürümeye yön tutmuş.
Yok ama bu kendine gelir kızım.
Hı gelir.
Kökü var.
Evet.
Kökü var şurada bile.
Ay yazık. Ve arkadaşlar bu arada annem küçük bir saksı aldı bana. Ona da benim için dikecek. Hatta şurada saksım benim. Yazık, iki büklüm olmuş bu da.
Şunlara bakar mısınız? Neredeyse hemen hemen bir boyda.
Evet yani benim şöyle yapsak şu kadar yani aloe veralar.
Evet. Çok tatlılar.
Minnacık daha.
Her şeyin küçüğü çok güzel oluyor ya. Çok tatlı oluyor.
Evet. Yani arkadaşlar hani böyle panda yavrusunu görürsünüz de ay dersiniz ya. Onun gibi işte bunlar da.
Sonuçta bir canlı arkadaşlar.
Evet.
Hayvan olsun, insan olsun, bitki olsun. Hepsi bir canlı. Yani bütün yatak odalarımızda da bunların bulunması gerekiyor. Bakımına gelirsek de aslında çok da zor bir bakımı yok. Hani bazı arkadaşlarımız diyor ki mesela benim evimde olmuyor ya da benim elimden olmuyor.
Yani.
Hayır, bütün elinden, bütün evinizde olur. Gölgede de oluyor bu. Her yere uyum sağlıyor. Güneşte de oluyor arkadaşlar. Benim mesela balkonumda açık havada güneşte bu. Yani sabah güneşin gerçeği genelde çok sabah güneşini alıyor ama geçen yıl ön balkonumda tamamen güneşteydi. Ve çok da her yere uyum sağlayan bir bitki aslında. Ve bütün yatak odalarımızda da aslında koysak hiçbir zararı yok. Çok da şifalı. Hem yapraklarıyla, bu arada bu kök niye böyle olmuş deyin, ana kök ama benim kızım bu kenarlarını, yapraklarını tırtıklaya tırtıklaya bu hale getirdi.
Evet arkadaşlar ben aloe vera jelini yemeyi çok seviyorum.
Ben hani belki zararı olur diye de düşünüyorum ama zararı da olmuyor. Çoktandır yiyor.
Yok arkadaşlar. Evet.
Ben bilemiyorum ondan ne zevk alıyor ne tat alıyor bilmiyorum.
Yani arkadaşlar su gibi bir tadı var. Ama ben çok seviyorum böyle ağzımın tadı Daha güzel oluyor. Yüz maskesi yapıyorum hatta ben bundan. Ve herkese diyorum ki ben aloe vera'nın jelini yiyorum. Ay zehirlenirsin Zübeyde yapma falan yeme diyorlar. Ama ben bu zamana kadar da zehirlenmedim. Yani zehirlenseydim şu ana kadar zehirlenmiş olurdum.
Evet. Bu yapma etme diyenlerden biri de benim. Yani belki diyorum hani bir şey olur, bir zararı olur.
Evet.
Hani tamam cilde sürülüyor ama belki de hani yediği zaman belki bir alerjisi olur diye de korkuyorum. Ama bizim hanımefendi yiyor yani.
Yok yani.
Ama şimdiye kadar da zararı olmadı.
Bu zamana kadar olmadı. Evet. Ay minnacık yavrusu varmış orada da.
Evet, minicik yavruluyum demiş. Zübeyde senin saksına bunu dikebilirim.
Arkadaşlar daha da. Evet, çok tatlı olur. Şuradan bir tane daha dik anne. Çok tatlı olur ya.
Tamam, birkaç tane dikerim.
Ay. Ya arkadaşlar.
Bak Zübeyde bunu da dikebilirim saksına. Şurada minicik de yavrusu var.
Evet. Ay arkadaşlar maşallah ya.
Çok güzel.
Yani çabalıyor daha da yavru vereyim diye ya.
Hala yavru vereyim diye çabalamış. Hala çabalıyor yani.
Anneciğime teşekkür ediyor.
Evet.
Çiçekler. Ben de teşekkür ediyorum tabii ki de.
Canım benim.
<laughs>
<laughs> Kurban olurum ben size.
Hani arkadaşlar hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşırmış ya. Çiçekler de böyle çiçek mesela meyve vererek, ağaçlar meyve vererek. Böyle ya aloe vera zaten siz biliyorsunuzdur. Yaprak yavru vererek. Çiçekler çiçek vererek.
Evet. Bunlar da sap taraflarından kuruyan yapraklar. İçi jel dolu. Bunları da değerlendiririz sonra.
Evet.
Evet, şimdi şu kötü toprağımızı ve yaprak kurularımızı toparlayalım. Hemen çiçek dikimine başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aloelarımı temizledik. Toprağımızı güzelce poşetimizin üzerine döktük ve saydık arkadaşlar bu arada köklerini.
Küçükler 30 tane.
Evet, küçükleri kızım saydı 30 tane.
Evet.
Ben de büyükleri saydım 15 tane. Tam bir saksının içinde gördüğünüz gibi 15 tane ana kök, 30 tane yavru kök oluşmuş arkadaşlar. Maşallah diyelim bu arada. Şimdi hemen saksımızı topraklarla dolduralım ve dikimine başlayalım arkadaşlar. Evet, toprakları doldurduk. Evde gördüğünüz gibi şöyle o eski menekşelerimden çıkardığım minik saksıları bile doldurdum. Çünkü saksı yetmiyor. O kadar çok aloe veramız oldu. Hemen dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle minik saksılara diktim önce küçüklerden. Şimdi anne saksılara, anne köklere geldim. Evet, şöyle yavrularımızdan da var. Her bir tane birer tane annelerden dikeceğiz ve yan taraflarına da minik yavrulardan dikeceğim ki değerlensin diye. Çünkü saksım yetmiyor. Evde o gördüğünüz gibi diğer menekşe boşaltmıştım ben.
Saksılarını. Onlara bile o ince şeffaf gibi çıtır kırılan saksılara bile diktim arkadaşlar. Çünkü aloe veralarım araya gitmesini istedim. Evet, şöyle dibine bastıraraktan kök kısmına şöyle elimizle bastırdığımız zaman kökü hava almazsa diktiğimiz bitki olsun, ağaç fidanı olsun daha çabuk tutacaktır arkadaşlar. Evet, şöyle birer tane de en azından ya birer ya ikişer tane de yanına yavrulardan dikmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da çoğalacak. Bu saksı almayacak ama o zaman da ona göre bir şeyler yapar düşünürüz. Evet, bu arada arkadaşlar videom hoşunuza gittiyse lütfen beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz bu arada.
Kanalımıza da abone olun.
Ve evet, aboneliklerinizi lütfen esirgemeyin ve zille de dokanırsanız, zili de açarsanız arkadaşlar bütün yeni yayınladığım videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Evet.
Arkadaşlar şu küçük saksıda büyük bir aloe vera var. O benim saksım. Annem bana dikti onu.
Evet, kızım odasına koyacak onu.
Evet. Yani kirli hava varsa bari içine çeksin böyle.
Mutlaka illaki olur. Kapalı alanlarda sık sık havalandırmamız gerekiyor. Hele de bu dönemlerde. Mutlaka da böyle şifalı bitkiler odanızda olursa hiç fena olmaz. Evet, şöyle şöyle dikeceğiz. İkişer üçer tane dikeceğim ben saksılarımı. Evet arkadaşlar, aloe veralarımı diktim saksılarına. Gördüğünüz gibi her birini bir tane saksıya dikecek olsaydım yaklaşık 45 tane saksı olacaktı. Ama benim koyacak yerim yok arkadaşlar. Bunların bile bazılarını komşuya vereceğim. Ben birkaçını komşular için diktim. Aloe vera ihtiyaçları vardı. Dedim ben yakında video çekeceğim. En azından size dikerim dedim arkadaşlar. Evet, böyle birkaç tanesini komşuya vereceğim. Çünkü benim balkonumda diğer çiçeklerim de olduğu için koyacak yerim yok. Evet, 13 tane saksıya diktim arkadaşlar. Bir saksıdan gördüğünüz gibi yaklaşık 45 saksı aloe veram olacaktı. Ama maalesef yerim olmadığı için böyle tuttum. Şu yoğurt kabına bile yine şöyle yoğurt kabına bile diktim, değerlendirdim. Bunda 4 tane birden var. Gördüğünüz gibi, çünkü bir tane bir tane diksem dediğim gibi 45 tane olacaktı. Şöyle eski menekşelerimin eski saksılarını bile değerlendirdim. Minik minik şöyle gördüğünüz gibi şöyle saksıya bile, buna bile 2 tane diktim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toprağın bereketi diyelim. Bu arada ellerimizde çirkinliğini görüyorsunuz. Olduğu gibi toprak oldu ve en azından toprakla uğraşmak şu kış aylarında vücudumuzun fazla elektriğini alıyor arkadaşlar. Mümkünse böyle güzel havalarda, bugün çok güzel güneşli bir pazar günü.
Toprakta ayağınızın çoraplarını çıkartın ve toprakta biraz gezin ki şu kış aylarında vücudumuzun fazla elektriğini alsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok uzattım, kusura bakmayın ama güzellikle ayrıntısıyla anlatmak ya da paylaşmak istedim sizinle. Şimdi ben bunları sulayacağım. Can sularını vereceğim. Yaklaşık aloe vera bakımı hani ben yapamıyorum diyenler için de söylüyorum arkadaşlar. Aslında çok kolay, çok basit. Sadece sevginizi, ilginizi vermeniz yeterli. Bir de zamanında suyunu verin arkadaşlar. Toprağı kuruduğu zaman aslında susuzluğa çok dayanıklı bir bitki ama toprağı kuruduğu zaman tabii vicdan el vermiyor. Hemen sulama ihtiyacı duyuyorsun arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kalonşolarım açacak nasip olursa inşallah. Benim takipçilerim zaten bilir kalonşolarım nasıl domukladığını, nasıl o iştahının nasıl olduğunu bilirler. Bir önceki videomda paylaştım. Yakında inşallah onlar açarsa balkonumun o güzelliğinde de güzelce hem bir çay içerim, kahve içerim hem de size onların açmış hallerini de gösterelim dedim. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada bal kabaklarımızı da görüyorsunuz. Benim Afyon'dan, bahçemden geldi bunlar. Kendi ürünümüz. Balkona güneşlemesi için koyuyorum. Ne kadar güneşini bol alırsa o kadar kabağınız dayanıklı olur. Tıpkı insanlar ve bitkiler gibi. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.